Sihirli notalar.
Ben küçük dino, Velociraptor. Na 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 na. Küçüğüm ama çok çevik. Oyun şimdi başlıyor. Hadi gel birlikte. Velociraptor, çevik dinozor, kartal gibi bakar gözlerim. Saklambaçta ustayım ben, sizi bulurum, eğlenirim. Buradan oradan, aha seni gördüm. En iyi arayıcı benim. Ben minik dino, Velociraptor. Na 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 na. Koşuyorum, hazır mısın? Ayak sesim müzik gibi, başlasın oyun. Velociraptor zeki dinozor. Plan yapar, fikir bulur, yapraklarla oyun kurar. Zekası oyunla yarışır. Buradan oradan bak, planım hazır. En hızlı benim Velociraptor. Velociraptor.
Na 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 na.
Zıplarım, dengeliyim, kuyrukla hoplarım. Yapraklar üstünde sessiz adımlarım. Buradan oradan hop yaklaştım. Oyun çok eğlenceli, hadi yakalandın. Velociraptor enerjik dinozor, kuyruğuyla dans eder. Küçüğüm ama oyun büyük. Şarkıyı biz tamam ederiz. Buradan oradan şimdi sıra bende. Neşeli dino kim benim? Tada!
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Velociraptor.